Kızım Nisanur'u muhafazakar bir aile olduğumuz için İmam Hatip'e gönderdim. Ama kendisi güzel sanatlara gitmek istiyordu. Son zamanlarda çok düşünceli görüyordum onu.
Allah'ım keşke diğer insanlar gibi güzel sanatlar okuluna gidip gitar çalabilseydim.
Sen burada kafandan neler düşünüyorsun bakalım?
Babacım, yemin ederim hiçbir şey düşünmüyordum. Beynim bomboştu. Sadece avizeyi siliyordum ben.
Bana söylemiyor ama kötü kötü şeyler düşünüyordu bu kız kesin.
Hayır babacım, yemin ederim hiçbir şey düşünmüyorum. Namazımı kılmaya gidiyordum tam ben de.
Ben Nisanur'un sınıf arkadaşıyım. Son zamanlarda derslere gelmemeye başlamıştı. Ben de bunun üzerine merak edip evlerine konuşmaya gittim. Nisanurcuğum, sen bilmiyor musun? Ebeveynleriyle ailesinin laflarını dinlemeyen insanlar çok kötü oluyorlar. Sen bunları bilmiyor musun?
Sus sus Rümeysa, konuşma artık. Sen çok kötü bir insan mısınız? Ben sana kanka dedim. Sen bana hiç geleceğimi düşünmüyorsun. Sen benim arkadaşım değilsin artık. Çok kötü bir insansın sen de.
Valla biz kendisiyle mahalleden tanışıyoruz. Kendisi bu köşedeki kuaföre takılırdı. Ben kendim de gidiyorum aynı kuaföre. Peeling yaptırıyorum. Bakın mesela elleyin, yumuşacık burası. Yani size de tavsiye ederim.
Of of. Çok sıkıldım artık ders çalışmaktan ya. Ben de artık gitar çalmak istiyorum. Ben artık black metal grubu kurmak istiyorum. Aa, hafiften de uyku bastırdı.
Sen burada uykunda hayalinde bir şey mi görüyorsun? Yine gitar grupları mı görüyorsun? Ben sen kaç defa dedim.
Babacım, babacım özür dilerim babacım.
Sen müziğin haram olduğunu bilmiyor musun?
Babacım, babacım vurma.
Black metal gibi satanist kedi mi keseceksin?
Vurma babacım. Bir daha rüya görmeyeceğim.
Köpek mi keseceksin?
Bir daha rüya görmeyeceğim babacım.
Kırarım ağzını, kırarım senin. Kırarım.
Daha rüyalar görmeyeceğim. Çok özür dilerim. Beni affet babacım.
Kırarım, sus.
Ver elini öpeyim babacım. Babacım, babacım.
Sen gibi insanı evladını vurmasın baba.
Vurma. Vurma baba. Vallahi biz bunların alt komşularıyız. Ya bazı gecelerde kavga, gürültü, çığlık, patırtı falan duyuyorduk böyle. Haliyle rahatsız oluyorduk biz bundan. Gittik polise haber verdik. Birkaç kere haber verdik. Polisten de bir sonuç çıkmadı. Komşulardan şikayet aldım. Emniyetten son gelen bilgilere göre kızınızı dövüyor musunuz?
Sana ne be? Sen ne karışıyorsun? Kız benim kızım değil mi? İster severim, ister döverim. Hem benim ne demişler? Kızını dövmeyen dizini döver. Dizimi de döverim. Kızımı da döverim. Hem sen ne karışıyorsun ya?
İstersem seni vurarım ama bu hakkımı kullanmayacağım. Çünkü sen Türk aile toplumuna, kanununa uygun hareket ediyorsun.
Hay ben polisin gözünü seveyim ya.
Ben Nisanur'un okuldan arkadaşıyım. Kendim de black metal'le ilgileniyorum. Birlikte grup kurmuştuk. Fakat Wacken'da headliner olamayınca ben gruptan ayrıldım. Şu anda kokoreççi açtım kendim. Gayet de iyi kazanıyorum yani. Black metal'de kazanamadığım parayı kokoreçte buldum.
Bütün çabalarımıza rağmen evden kaçtı. Arkadaşlarıyla bir black metal grubu kurmuş. Onların katıldığı bir konserde yüksek sese dayanamayıp kulak zarına zarar vermiş. Beynine zarar verip oracıkta ölmüş. Cahil bir babayım ben. Kızıma hiçbir şekilde yardımcı olamadım. Keşke peşinden gitseydim. Keşke ona yardımcı olsaydım.
Benim şu dertlere ne borcum var ki, tuttu yakamı bırakmıyor. Benim mutlulukla ne zorum var ki, bana cehennemi aratmıyor. Bana cehennemi aratmıyor. İtirazım var bu zalim kadere. İtirazım var bu sonsuz kedere.